Şimdi kapat gözünü. Kapat gözünü.
Kapattım. Kapattım.
Kapat oğlum, kapat. Görüyoruz buradan.
Bak kapat.
Kapat gözünü. He.
Vallahi kapattım. Heh.
Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye. Hayal et.
Evet. Ettim.
Aç şimdi.
Açtım.
Ulaştın mı?
Hayır.
Ulaşamadın. Demek ki olmayacak.
<laughs>
Bu kadar basit.
Oo.
Smoke weed every day.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Recep abiye soru soracağız. Bir dakika, ben bunu niye açtım? Recep abiye soruları soracağız. Nasılsın Recep abi?
Hadi oğlum.
Bekle abi, bir videoya gireyim. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenirseniz emeğimin karşılığını tamamını vermiş olursunuz. Saate bakma abi, bir dakika. Bir saniye. Giriyorum abi, sorayım mı?
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Yok abi, şeye girdim.
Beni neden bekletiyorsun?
Videoya girdim.
Hızlı davran.
Tamam abi, özür dilerim.
Atik ol, çevik ol.
O zaman hemen şunu sorayım. Çok yakışıklı mısın? Mısın abi? Bakalım ne diyecek Recep abi.
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşlar. Lütfen başka kapıya.
<laughs> Tamam abi. O zaman şöyle bir de şunu çok merak ediyorum. Hayat memat meselesi. Türkiye gruplardan çıkar.
Hadi oğlum.
Bekle daha, bekle. Çıkar mı? Heh. Hadi. Güzel bir cevap.
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele.
Abi ama işte zaten çıkar mı diye sordum Keko. O zaman şöyle diyeyim. YouTube kanalım
Hadi oğlum.
1000 abone olur mu? Ne diyecek çok merak ettim gerçekten bak. Kendim merak ettim. Acayip merak ettim. Hadi bir şey de.
Bence git anana sor. Bir ona danış.
Ay şerefsiz.
Ana yüreği bu. Belki doğru bir şey söyler. Belki bir anda aklında fişek yaktırır. En güzeli aileyle konuş bak bu konuları.
Konuştum ailemle zaten. Şuradan örnek sorulardan bir tane sormak istiyorum. Siz konuşturucu cevap verin. Piyango bana çıkar mı? Bu yıl evlenecek miyim? Ha, memnuniyet yanıtlar. Piyango bana çıkar mı? Ben de şöyle diyeyim. Sayısal lotto bana çıkar mı?
Hadi oğlum.
Sordum abi, bir dakika ya. Videoya girmeme daha izin vermiyorsun. Hadi de oğlum diyorsun. Sen konuşuyorsun, ben ne yapıyorum?
Bu iş oldu bir. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bir. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Vallahi mı? Haram ama haram. O zaman şuradan bir tane daha. Şöyle diyeyim. Ne diyecek acaba?
Evlenince kaç çocuk?
Hadi oğlum.
Bekle lan bir dur ya, dur. Dur. Ne bakıyorsun? Saatin bozulsun inşallah. Çocuk yapacağım. Ne lan ne? Hap. Gerizekalı. Ne abi?
Sıkıldım.
Bekle abi 2 dakika. Az sordum. Adam gibi cevap ver o zaman. Güzel bir cevap ver bana.
Bazen insanların çok üzerine gitmemek lazım. Anladın mı? Yani acele etmeden böyle ığıl ığıl, kıvıl kıvıl ilerlemek lazım.
Yani az diyorsun.
Çaktırmadan. Dipten dipten. Saman altından sıyırıp yan cebime koy mantığı, anladın mı?
Tamam. Ha, tamam abi, anladım. Okey, anladım abi. Yani diyorsun ki az olsun öz olsun. Değil mi abi? Değil mi abi? Şimdi beyni yandı.
Sence?
Evet.
Sence olur mu?
Olur abi.
Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey? Mantık çerçevesinde mi?
Abi az önce dedin.
Biraz yani böyle soruları yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağının ucundan çıkan şeyi bir duy be.
Dedin ama. Abi kızıyorsun ama. Yazıklar olsun ya. O zaman bir de şunu soralım. Recep İvedik 5 ne zaman çıkacak?
Hadi oğlum.
Düşün diyorsun hem de hadi oğlum diyorsun. Allah gavuru. Hadi abi. Hadi abi hadi. Abi hadi.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya?
Güzel cevaptı abi. Tebrik ederim seni. Öpüyorum. O dilini de neyse. O zaman aha buldum.
Hadi oğlum.
Kıyamet ne zaman kopacak? Hadi. Güzel bir cevap ver. Güzel. O ne lan? Ha, soru işareti.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani, benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Aa, tamam abi, anladım. Biliyorum biliyorum. Tamam abi, yarın sabah tekrar buradayım. Öpüyorum. Veriyorum.
El rolleri değişelim.
Cevap veriyorum. Anladınız. Tamam. Ne diyelim bir de? Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim.
Hadi oğlum.
Kaşları kaç ayda yaptın? Tabii haklıyım.
Çok haklısın.
Tabii haklıyım abi.
Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
O zaman ne diyelim?
Hadi oğlum.
Akşam evlenecek miyim? Ya dur abi, saate bakıyorum, bir dur ya. Dursan 2 dakika ne olacak? Heh. Cevap ver.
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Neyi biliyorsun ki abi? Ne diyelim, ne diyelim, dur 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 dur. Recep abi şunu çok merak etmiyorum aslında, etmiyorum.
Hadi oğlum.
Ne diyeyim? Düşün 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 düşün. Düşün. Aha. Saati
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
ne zaman?
Beni neden bekletiyorsun?
Tamam abi, özür dilerim.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Tamam abi. Tamam abi. Ok. Ya, göndereyim mi? Gönderiyorum.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani. Benim kafadaki operatörler.
Yine mi bir gün bekleteceğim beni?
O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Beklemeyeceğim, hayır. Bekleyemem. Ne diyeyim? Bu video
Hadi oğlum.
beğenecekler değil mi? Tamam. Yanlış yazdım. Kesin yanlış yapmadık ama.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor.
Niye? O zaman dur. Şöyle diyelim. Bu video izlenecek mi? Hadi abi. Güzel bir cevap. Güzel, hadi.
Şimdi kapat gözünü. Kapat gözünü.
Kapattım. Kapattım.
Kapat oğlum, kapat. Görüyoruz buradan.
Bak kapat.
Kapat gözünü.
Vallahi kapattım. Heh.
Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye. Hayal et.
Evet. Ettim.
Aç şimdi.
Açtım.
Ulaştın mı?
Hayır.
Ulaşamadın demek ki olmayacak.
<laughs>
Bu kadar basit.
Oo, reis ya. Tamam beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Emeğimin karşı tamamını vermiş olduk. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenirseniz çok güzel olur.
Hadi oğlum.
Hemen son kez. Evet. Salla. Dur bakalım. Recep abi bitirsin videoyu. Çok güzel cevaptı ama ya.
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Tamam o zaman görüşürüz. Dur, görüşürüz.
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem.
Tam görüşmeyelim.
Çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Tam görüşmeyelim. Ben de uzağım sana karşı. Evet beyler, görüşürüz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz. Bay bay.